Akıllı telefonların çoğu kullanıcılar tarafından bilinen temel özellikleri dışında, bazı az bilinen yönleri şunlar olabilir. Ekran kaydı. Birçok akıllı telefon, ekran kaydı yapma özelliği sunar. Bu, ekranınızdaki etkinlikleri kaydederek paylaşmanız veya daha sonra izlemeniz için kullanışlı olabilir. Gizli hesaplar ve misafir modu. Telefonunuzda genellikle gizli hesaplar oluşturabilir veya misafir modunu etkinleştirebilirsiniz. Bu, başkalarının telefonunuzu kullanmasını sınırlayabilir. Hareket ve jest kontrolleri. Bazı telefonlar, özel hareket ve jest kontrolleri sunar. Örneğin ekrana çift dokunarak uyandırma veya kapatma gibi işlevleri kullanabilirsiniz. Çift ekran kullanımı. Bazı cihazlar, bölünmüş ekran veya pop uygulama özellikleri ile aynı anda iki uygulamayı kullanmanıza olanak tanır. Uyandırma ve cebinizdeki durumu kontrol etme, telefonunuzu kaldırarak veya çevirerek ekranı uyandırabilirsiniz. Ayrıca, telefonunuzu cebinize koyduğunuzda titreşim veya belirli bir renk ile bildirim alabilirsiniz. Yüz tanıma ve parmağınızı sallayarak çekim. Bazı telefonlar, ön kamera veya hareket sensörü aracılığıyla yüz tanıma veya parmağınızı sallayarak fotoğraf çekme gibi özelliklere sahiptir. Ekranın renk sıcaklığını ayarlama. Gece kullanımı için telefon ekranının renk sıcaklığını ayarlayarak mavi ışığı azaltabilir ve göz yorgunluğunu önleyebilirsiniz. Telefonunuzu uyumadan önce şarj etmemek. Çoğu modern telefon, pil sağlığını korumak için uyumadan önce şarj etme işlevine sahiptir. Bu, şarj seviyesini belirli bir yüzdenin altında tutarak pilin ömrünü uzatmaya yardımcı olabilir. Bu özellikler, kullanıcıların genellikle farkında olmadığı ancak günlük kullanımda oldukça pratik olan akıllı telefon özellikleridir.